Karıncalar yeryüzündeki en disiplinli hayvanlardır ve kendi yaşam ortamlarında çoğu problemin altından kalkabilecek bir sosyal örgütlenme içerisindedirler. Örneğin yeni besin kaynakları bulabilmek için birbirlerine kenetlenerek boğulmadan nehirlerin bir ucundan diğer bir ucuna geçebilirler veya olağanüstü bir şekilde organize olarak istedikleri avı kolayca alt edebilirler. Fakat bu kadar şaşırtıcı ve sıra dışı işbirliği yapabilme yeteneklerine rağmen karıncaların Cordyceps mantarlarına karşı çok büyük bir zaafları vardır. Brezilya'daki yağmur ormanlarında Cordyceps mantarı sporları yiyecek arayışı içinde olan karıncalardan bir tanesine enzimler aracılığıyla nüfuz ederek bulaşır. Karıncanın içinde parazit olarak yaşamaya başlayan ve hayati olmayan tüm organlarını yiyerek daha fazla büyüyen Cordyceps mantarı bir hafta içinde merkezi sinir sistemine yani beyne kadar ulaşarak bir takım kimyasalları salar. Saldığı kimyasallarla karıncanın beynine, dolayısıyla tüm vücuduna hükmedebilir hale gelen mantar, karıncayı bütünüyle kontrol etmeye başlar ve bu noktada bu karıncaya zombi karınca denir. Zombi karınca, diğer karıncalar tarafından enfeksiyonun yayılmaması için taşınarak koloniden zorla uzaklaştırılır. Çünkü Cordyceps mantarlarının tek bir karıncayı enfekte ederek nüfusu on binleri aşan karınca kolonilerinin hepsini kısa bir süre içinde yok edebildiği bilinen bir gerçektir. Daha sonraları mantarın tamamen kontrolü altında ve amaçları doğrultusunda hareket etmeye başlayan zombi karınca, mantar için daha ideal olan nemli ağaç yapraklarına doğru tırmanır ve anormal bir güçle bir ağaç yaprağının ana damarına dişlerini geçirir ve ölünceye kadar kıpırdamaz. Cordyceps mantarı ise yaptığı konak manipülasyonu sayesinde karıncanın kafasından dışarıya doğru filizlenmeye başlar ve filizlendikten sonra ise başka karıncalara bulaşarak bu döngüyü devam ettirecek olan yeni sporlarını yağmur ormanına aktarır.